Merhaba arkadaşlar. Havacılıkla ilgileniyorsanız ve uçak mühendisliği kariyerine adım atmayı düşünüyorsanız, doğru yerdesiniz. Bugün, bir uçak mühendisi olmanın adımlarını, gereksinimlerini ve bu yolculukta karşılaşabileceğiniz heyecan verici fırsatları keşfedeceğiz. Uçak mühendisliği dünyasına nasıl adım atacağınızı, hangi eğitimleri almanız gerektiğini ve bu alanda başarılı olmanız için neler yapmanız gerektiğini sizlerle samimi bir şekilde paylaşacağım. Hadi, bu büyüleyici ve dinamik kariyer yolculuğuna birlikte göz atalım. Uçak mühendisi olma yolunda ilk adımınız, lisenizde sağlam bir temel oluşturmaktır. Lise yıllarınızda matematik ve fen bilimlerine odaklanmanız önemli. Özellikle fizik ve matematik derslerinde iyi bir başarı sağlamak, mühendislik eğitiminizin temel taşlarını oluşturur. Eğer ilginiz varsa, aerodinamik veya havacılıkla ilgili dersler de alabilirsiniz. Üniversitede uçak mühendisliği alanına adım atarken, çeşitli mühendislik programlarından birini seçmeniz gerekiyor. İşte ana adımlar. Program seçimi, uçak mühendisliği veya havacılık mühendisliği bölümlerinde eğitim alabilirsiniz. Eğer üniversitede bu programlar yoksa, makine mühendisliği gibi ilgili bir alanda da eğitim alabilirsiniz. Bu bölümlerde aerodinamik, yapısal mühendislik, uçuş dinamikleri gibi dersler göreceksiniz. Dersler ve projeler, üniversite eğitiminiz sırasında uçakların nasıl tasarlandığını, yapıldığını ve test edildiğini öğreneceksiniz. Ayrıca, çeşitli projeler ve laboratuvar çalışmalarıyla pratik deneyim kazanacaksınız. Bu projeler, teorik bilgilerinizi gerçek dünyada uygulamanıza olanak tanır. Staj yapmak, mühendislik eğitimini tamamlamanın önemli bir parçasıdır. UçakTasarımı, bakımı veya üretimi yapan şirketlerde staj yaparak gerçek dünya deneyimi kazanabilirsiniz. Bu süreçte, öğrendiğiniz teorik bilgileri uygulama fırsatı bulur ve sektördeki profesyonellerle bağlantılar kurarsınız. Stajlar, hangi alanda çalışmak istediğinizi belirlemenize de yardımcı olabilir. Bazı ülkelerde veya iş rollerinde, uçak mühendisliği için ek sertifikalar veya lisanslar gereklidir. Örneğin, Amerika Birleşik Devletleri'nde F A A, Federal Aviation Administration tarafından verilen sertifikalar mevcuttur. Bu tür sertifikalar, belirli bir alanda uzmanlaşmanıza ve profesyonel olarak yetkinliğinizi belgelemenize yardımcı olur. Eğer belirli bir alanda derinleşmek isterseniz, yüksek lisans yapabilirsiniz. Yüksek lisans, uçak mühendisliğinin belirli bir alanında, örneğin, hava taşıtları sistemleri veya malzeme bilimi, uzmanlaşmanıza olanak sağlar.
Araştırma yapmak isteyen veya akademik kariyer hedefleyenler için faydalı olabilir. Havacılık sektörü sürekli olarak değişiyor ve yeni teknolojiler gelişiyor. Bu nedenle sürekli eğitim ve profesyonel gelişim önemlidir. Seminerler, kurslar veya endüstri etkinlikleriyle bilgilerinizi güncel tutabilirsiniz. Teknolojideki yenilikleri takip etmek, kariyerinizdeki başarınızı artırabilir. Uçak mühendisi olarak çalışabileceğiniz birçok yer var: havayolu şirketleri, askeri hava kuvvetleri, havacılık üreticileri ve bakım organizasyonları gibi. İş ararken, bu sektörlerdeki fırsatları değerlendirin ve hangi alanlarda çalışmak istediğinize karar verin. Ayrıca, sektörle ilgili profesyonel ağlar kurmak da iş bulma sürecinde yardımcı olabilir. Uçak mühendisi olmak için yalnızca teknik bilgi değil, aynı zamanda bazı kişisel beceriler de önemlidir. Analitik düşünme, problemleri çözme yeteneği, mühendislikte başarılı olmak için kritik bir beceridir. Sorunları analiz etmek ve etkili çözümler geliştirmek, günlük işlerin bir parçasıdır. İletişim ve takım çalışması, uçak mühendisliği genellikle bir ekip içinde çalışmayı gerektirir. Bu nedenle, iyi iletişim ve takım çalışması becerilerine sahip olmanız önemlidir. Detaylara dikkat, uçak mühendisliği, detaylara dikkat etmeyi gerektiren bir alandır. Küçük hatalar büyük sorunlara yol açabilir, bu yüzden dikkatli ve titiz olmak gerekir. Uçak mühendisi olma yolunda, sağlam bir akademik temel, gerçek dünya deneyimi, mesleki sertifikalar ve sürekli öğrenme süreci bulunur. Bu alanda başarılı olmak için hem teknik bilgi hem de kişisel beceriler geliştirmek önemlidir. Eğer havacılığa ilgi duyuyorsanız ve bu alanda bir kariyer yapmak istiyorsanız, adım adım ilerleyerek bu hedefe ulaşabilirsiniz. Bu videoda, uçak mühendisi olmanın heyecan verici ve zorlu yolculuğunu sizlerle birlikte keşfettik. Umarım, bu süreç hakkında verdiğimiz bilgiler size ilham vermiştir ve bu kariyer yolculuğuna adım atma konusunda daha fazla fikir edinmenize yardımcı olmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca, sorularınızı veya düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, havacılıkla kalın ve güvenli uçuşlar dilerim.